Merhabalar, ben Mehmet Koçak. Koçak Vize'ye hoş geldiniz. Herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlere Fransa vizesi nasıl alınır, onun hakkında bilgi vereceğim. Evet, eğer bir bordo pasaport sahibiyseniz Fransa'ya gitmek için vize almanız gerekmektedir. Ama hususi, yeşil, gri ya da diplomatik bir pasaporta sahipseniz vize almadan Fransa'ya gidebilirsiniz. Evet, bordo pasaport sahipleri vize almaları gerekmektedir. Vize için istenilen belgeler nelerdir derseniz pasaport, biyometrik fotoğraf, fotoğraf ölçüsü üç buçuğa dört buçuk, otel rezervasyonu, uçak bileti rezervasyonu, seyahat sağlık sigortası, var ise bir davetiyeniz, e, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, ikametgah belgesi, e, eğer bir şirkette çalışıyorsak e, şirketin antetli kağıdına yazılmış dilekçe, şirket evrakları, şirket, şirket evrakları nedir derseniz imza sürküsü, faaliyet belgesi, sicil gazete gibi evraklar e, ve bunun yanında kendi adınızdan yazılmış bir dilekçe ve bu üzerinize kayıtlı bir tapu gibi, bir gayrimenkul gibi bir şeyler varsa bunları da sunabilirsiniz. Eğer sizler de Koçak Vize'yi tercih ederseniz Koçak Vize sizlerin, sizlerin adınıza vize başvurusu yapabilir, vizenizi alabilir ve sizlere e, vizenizi verebilir. E, herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.